Dizilerde kadına yönelik şiddet sahneleri gün geçtikçe artıyor. Ankara'da bunun için RTÜK ev sahipliğinde televizyon dizilerinde kadın paneli düzenlendi. Panele Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş da katıldı. Göktaş, yapımlarda kadınlara yönelik şiddeti meşrulaştırılan bir dil kullanılıyor dedi.
Ne yazık ki yapımlarda kadına yönelik şiddette failin eylemini meşrulaştırılan bir dil kullanılıyor. Bu nedenle bakanlık olarak güçlü kadın, güçlü aile, güçlü Türkiye anlayışıyla hareket ediyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu ev sahipliğinde düzenlenen televizyon dizilerinde kadın panelinde konuştu. Göktaş, reyting kaygısıyla hareket eden medya kuruluşlarına aile değerlerine dikkat etmeleri çağrısı yaptı.
Medyanın ticari kaygılarını yok sayamayız elbette. Bunu elbette anlıyoruz. Ancak hiçbir ticari kaygı değerlerimizin ve aile hassasiyetlerimizin önüne geçmemelidir.
Panelde konuşan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin ise dizilerdeki kadına şiddet sahnelerine yapımcıların da karşı çıktığını söyledi.
Kadına yönelik şiddet sahneleri yapımcıların da geneli üzerinde bir etkisi olan ve arzu ettikleri türden görüntüler değil. Ancak kendi aralarındaki reyting rekabeti zaman zaman sınırları zorlamalarına sebep olmakta ve bunları da ve bu zorlamaları da kendileri de itiraf etmekte.
Kadına karşı şiddet sahnelerini eleştiren Şahin, yapımcıların bundan sonraki süreçte daha duyarlı hareket edeceğine inandığını vurguladı.
Sanki kadına şiddet uygulamak normal bir şeymiş gibi bir algı ortaya çıkıyor. Son derece tehlikeli olan bu duruma yönelik günün sonunda yapımcılarımızın daha dikkatli davranacakları yolunda izlenimler edindik.
Panele Kadın ve Demokrasi Derneği KADEM, Uluslararası Medya Enformasyon Derneği UMED yetkilileri ve çok sayıda oyuncu,